Merhaba arkadaşlar, Elişi Emek İster kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için bebek örtüsü hazırladım. Ee, bu örtüyü pusetlerde, ana kucaklarında da kullanabiliyorsunuz. Bebeğinizi yatırırken de kullanabiliyorsunuz. Örtümü ben rengarenk çiçeklerle süsledim. Bu şekilde. İğne oyasından yapılıyor. Örtüm e, şu şekilde bir maket kullanayım sizler için. Bebeğimiz için yüz örtüsü olarak da kullanılabilir. Bu şekilde. Ve e, yabancı bir yerde yastığın üzerine örtü olarak da kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Çok amaçlı bir örtü. Çok cici bici e, oldu. Biraz kız versiyonu gibi oldu. Ama aklımda çok güzel bir fikir var. İnşallah ilerleyen zamanlarda erkek versiyonunu da çekeceğim bunun. Ve nasıl yapıldığını anlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bebek örtümüzün nasıl yapıldığını anlatacağım sizlere. Ben e, pamuklu bir tülbent seçtim. Bunlar e, eskilerde kullanılan pamuklu tülbentlerden. E, normal pamuklu tülbentimin yarısını kullandım. Tam yarısından böldüm. Yani bir tülbentten iki tane bebek örtüsü çıkmış oldu. Eğer renkli yapmak isterseniz şimdiki e, pamuklu tülbentlerden e, istediğiniz herhangi bir renkten de yapabilirsiniz. E, onlar birazcık daha büyük sanırım şimdikiler. üç dört parmak daha büyük olabilir. O şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, nasıl yaptığımı göstereceğim sizlere. Bu tam e, tülbentimin boyu gördüğünüz gibi. E, şimdi arkadaşlar buranın oyalarının düz bir şekilde işledim. Bu kalan kısmını e, yaklaşık şöyle ölçeyim. Bir buçuk karış kadar kısmını bu tarafa katlayacağım için buranın ters olmasını istemedim iğne oyasının. O yüzden burayı da bırakarak burayı da ters tarafından katlayıp ters tarafından işledim. Yani ilk önce büyük kısmını işleyin. Daha sonra burayı bu şekilde gelecek şekilde buradan işleyin. Yani burası da burası da düzgün olması için. Şimdi de nasıl e, işlediğimi göstereceğim. Modelimi göstereceğim sizlere.
Ben e, gördüğünüz gibi ikili kaya kullandım. Zürafamı da yeşilden yaptım. Eğer e, zürafanızı yeşilden yaparsanız kayanız biraz daha gösterişli ve biraz daha büyükmüş gibi duruyor. Altındaki de e, yeşil olduğu için. Beyaz yaparsanız kayanız biraz daha küçük gözükecektir. İkili olmasına rağmen gördüğünüz gibi kayam daha gösterişli duruyor. Bazı yorumlar aldım arkadaşlar. E, eliniz çok hızlı, çok hızlı yapıyorsunuz diyorlar. E, çok haklısınız. E, ben sanırım çok iyi yapanlara göre hani sadece anlatıp geçiyorum nasıl olduğunu. Ama e, bilmeyen arkadaşlarımız için gerçekten daha yavaş yapmaya çalışacağım arkadaşlar bundan sonra. Şimdi düğümümüzü yapıyoruz. Ve ilk başta şunu söyleyeyim. E, iğne oyasının asıl e, düğümü önemli zaten. Eğer düğümünüzü yapmayı biliyorsanız aslında yapamayacağınız iğne oyası yok. Sadece el beresi, becerisi ve pratiklik sayesinde zamanla düzelteceksinizdir mutlaka oyanızı. Ayrıca iğne oyası dersleri verdim arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz yeni öğrenen bilmeyen arkadaşlar. Şimdi buraya iki tane zürafa yaptım. Ee, kayamın ismi o yüzden ikili kaya. Geri geliyorum arkadaşlar. Geri gelmek için iğnemi taktım. Şimdi üzerine bir tane daha zürafa yapacağım. Ve en tepesine tekrar bir daha batıyorum. Bu şekilde kayam oluşuyor. Hemen yanındaki zürafaya tekrar zürafamı yapıyorum. Şu şekilde battım. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Bir ve iki. Bazı modeller bir de özellikle çok ağır olduğu için onları biraz daha hızlı geçme ihtiyacı duyuyorum. Herhalde çok uzun sürecek diye. Ama bundan sonra dikkat edeceğim. Yeşilimi bu şekilde yaptım.
Ve daha sonra üzerine çiçekler yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengarenk çiçekler. Şimdi çiçeğini de göstereceğim sizlere. Çiçeğime sinek kanadı deniyor. Şöyle katlayacağımız için bakalım şuna falan yaparsak evet daha iyi olacak. Evet. İpimi ilk önce kayamın üzerine şöyle görmeniz için evet kayamın üzerine ipimi düğümledim. Şimdi sinek kanadı yapıyorum. Bir tane yaptım. Üzerine geliyorum ve aşağıya iniyorum. Biz buna sinek kanadı diyorduk arkadaşlar. Şimdi yeniden göstereyim. Ben bunlara çitlek diyorum. Çitleğimi yaptım. Üzerine batıyorum. Şu şekilde doluyorum. Ve tekrar aşağıya iniyorum. Ve sonuncuyu da yapıyorum. Ben üç tane ile yaptım. üç sinek kanadıyla e, çiçeğimi yaptım. İsterseniz dört de yapabilirsiniz. Ve yeniden aşağıya inince artık çiçeğim bitiyor. Ve iplerimi temizliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar size benim bildiğim bir püf noktayı vermek istiyorum. Özellikle böyle küçük çiçeklerde ben alt ipliğini ilk önce kesmiyorum. Alt ipliğini altından yürütüyorum. O oradan çıkmasın, fırtmasın diye. Bu şekilde en son kesiyorum. Bu tarz e, küçük çiçeklerde özellikle böyle yapıyorum. Arkadaşlar ben iğne oyalarını bitirdim. E, bütün kenarlarını yaptım. E, dediğim gibi e, şu kısmı ayırdığım zaman bu şekilde burası da düz, diğer tarafı da düz bir şekilde iğne oyaları şu an. Ve arkadaşlar bu şekilde pileler kıracağım şimdi. E, elinizle küçük pileler yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi. Hepsinin eşit olmasına dikkat ediyorum. Bu şekilde iğneliyoruz. Eğer kaydırmaktan korkuyorsanız buralardan çok küçük bir şekilde tutturabilirsiniz. Evet. Şimdi e, süslemek için şöyle biraz düzeltelim. Evet. Süslemek için ben bu şekilde bir şerit kullanacağım. Kurdele. İsterseniz biraz daha kalınını da kullanabilirsiniz. İsterseniz e, güpürlü e, bir şey de koyabilirsiniz. Ben kenarları yeterince gösterişli. Buraya sadece küçük bir şeritle tutturacağım. Elinizde de tutturabilirsiniz. Makineniz varsa makinede de tutturabilirsiniz. Ben makinede dikeceğim. Bu şekilde şeritimi buraya dikiyorum ve süslüyorum. Bu kadar. Yapmak isteyen arkadaşlara hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere inşallah.